Dün bizim, yarın bizim, yana yana sevmek bizim. Hasrete vurduğumuz göz göz yürek bizim. Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlünde fırtına. Sevda, sevda, değmez ona ağlamaya. Acı bir bakış yerleşirse eğer, kirpiğinin ucundan göz bebeğine, her şeyin bedeli var.
Gece gündüzden iyi akşamlar diliyoruz. Bu akşam sizlere İş Sanat'tan merhaba diyoruz sevgili seyircilerimiz. İş Sanat sahnesinde gerçekleşecek Yeni Yıl konseri dolayısıyla burada bulunuyoruz ve değerli şef Rainer Hirsch ve soprano Samantha Hay ile sohbet edeceğiz bu özel konser öncesinde. Ve bu akşama ayrıca çok sevdiğimiz değerli müzisyen dostumuz Atilla Özdemiroğlu'nun şarkılarından bir kolajla başladık. Çok sayıda hepsi birer klasik olmuş şarkıda ve çok sayıda filmde imzası var sevgili Atilla abimizin ve bugün onun doğum günü. Biz Gece Gündüz ekibi olarak nice mutlu, sağlıklı yıllar diliyoruz sevgili Atilla Özdemiroğlu'na ve yeni yıl konserimiz özelinde de sohbete devam ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, yeni yılı İş Sanat sahnesinde artık bir gelenek haline gelen Yeni Yıl konseriyle karşılıyoruz. Geçtiğimiz yıldan da hatırımızda olan o muhteşem performansıyla Johann Strauss Orkestrası değerli şef ve komedyen Rainer Hirsch yönetiminde ve soprano Samantha Hay ile birlikte bu akşam İş Sanat sahnesinde müzikseverlerle buluşacak. Biz de konsere dair, o heyecana dair sohbet ediyoruz. Bir kez daha birlikteyiz. Rainer, thank you so much for coming.
Rainer, çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığınız
It's a great pleasure.
Thank you so much, Samantha.
için. Benim için çok büyük bir mutluluk.
Nice to meet you.
Samantha, siz de hoş geldiniz.
We well remember you and your performance from last year.
Bizim için çok güzel bir mutluluk oldu sizinle tanışmak. Sizi geçen yıldan da hatırlıyoruz İş Sanat sahnesindeki performansınızdan ötürü.
And we are very happy to see you again. So let me ask this classical question.
Sizi burada görmekten çok mutluluk duyuyoruz bir kez daha.
How do you feel about being here once again? And how do you remember last year's performance to this time?
Peki siz nasıl hissediyorsunuz? Geçen yılı nasıl hatırlıyorsunuz?
I remember it with joy
Bu yıl nasıl
Really?
and
hissediyorsunuz?
<laughs> I With joy also.
happiness.
Çok büyük keyif almıştık ve çok mutlu olmuştuk.
And what a lovely audience in such a wonderful setting.
Öyle hatırlıyoruz geçen seneyi. Gerçekten harika bir atmosferdi.
Istanbul is a great, great city, and that we can have such a concert here amongst you is really wonderful for us to visit this great city and to experience life here.
İstanbul harika bir kent. Burada olmaktan ötürü çok mutluyuz. Dinleyiciler, izleyiciler çok harika. Bu şehri gezmek çok güzel.
So that's how I remember it, full of wonderful things.
Dolayısıyla harika bir hafıza oluştu İstanbul'a ilişkin olarak.
What was your first impression about the Turkish audience from your Well, performance last year?
Peki Türk dinleyicilere ilişkin neler düşünüyorsunuz?
The thing is, a Turkish audience is watching our show.
Neler hatırlıyorsunuz?
I'm talking in English, and they're following in a language which is not their native language.
Türk dinleyicisi gerçekten bizi dikkatli bir biçimde izledi.
And so it's meeting somebody from a different culture in the middle.
Aslında İngilizce idi şovumuz. Dolayısıyla onların dili değil ama farklı iki kültürün buluşması olarak algılıyorum ben bunu.
I know that it's not as easy for people watching, and it's not as necessarily as easy for me.
Tabii kolay değil insanların İngilizce olan bir şovu takip etmesi.
We have to find a way in the middle, and that reaching out to people and them coming towards
Benim için de çok kolay olmadı onlara ulaşmak. Dolayısıyla orta yolu bulmaya çalıştık
Keep the contact, yeah.
you, yeah, is the great pleasure.
diyebilirim. İzleyicilere erişmeye çalıştım.
It's hard to describe really, but it's very exciting, and it means a way of communication which we both, I hope, enjoy and get something out of.
Çok büyük de bir mutluluktu benim için. Zordu aynı zamanda ama heyecan vericiydi. Bir iletişim kurmaya çalıştık izleyiciyle.
But you are practicing about Turkish.
Ben de çok keyif aldım bu iletişimden ötürü.
<laughs>
You have some words, Turkish words, and you actually say a full sentence.
Türkçe çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Bazı sözcükler hazırladınız bize söylemek üzere. Bir cümle kurabiliyorsunuz, öyle değil mi?
Well, don't ask, because now under stress I won't be able to repeat it, but I would say merhaba.
Şu an bir stres oluştu üzerimde ama
Merhaba.
Yes, and iş.
merhaba diyebilirim.
I've lost it.
Yeah, right. Hoş geldiniz.
Unuttum hazırladığım cümleyi.
There we go. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. There we go. So under stress, it all goes away.
Hoş geldiniz de demiş olalım.
But yes, it's a pleasure to
It's
Tabii ki gerçekten çok
be here.
really kind of you.
büyük bir mutluluk burada olmak.
Thank you, thank you.
Sizin nezaketiniz o, çok teşekkür ediyoruz.
And Samantha, I think it's the first time for you in Istanbul.
Samantha, zannediyorum
First time here, yeah.
And let me ask the same question.
siz ilk kez İstanbul'dasınız, öyle değil mi? Evet, ilk kez buraya geliyorum.
What do you think, what kind of an experience will it be for you in Istanbul?
Size de aynı soruyu soralım.
Well, I think probably a similar thing.
İstanbul'da olmak nasıl bir duygu?
We're not quite sure what to expect, whether the show will translate in the same way to the Turkish audience as to the British audience.
Tabii bir sürpriz oldu benim için. Ne bekleyeceğimi bilmiyordum çünkü.
But it's really exciting to be going to a different country to perform the show.
Türk izleyicisi İngiliz izleyicisinden çok daha farklı ama burada olmak gerçekten çok güzel.
We've had, I think, 4 or 5 shows already in England, and they've been really well received by the English audiences.
İngiltere'de 4 ila 5 şov sergiledik şimdiye kadar.
And so hopefully we'll get the same reaction here.
İzleyici de çok güzel tepki verdi.
It's a really fun, light show, so I think the music just does the work for you, really.
Dolayısıyla umuyorum ki aynı tepkiyi Türk dinleyicisinden de görürüz. Müzik gerçekten çok kolaylaştırıyor hayatımızı.
We will give some more insight because it's not just a concert.
Şova ilişkin biraz daha bilgi almak
No.
It's music, dance, comedy, and it's an extraordinary
istiyoruz sizden. Sadece bir konser değil, müzikle mizahın bir araya
Yeah.
performance.
gelmesi ve olağanüstü bir performans.
<laughs> So we will talk about it, but I think this is your first tour with Strauss Orchestra and this amazing maestro.
Bununla ilgili daha sonra konuşacağız ama zannediyorum ki bu sizin Strauss Orkestrası'yla ilk turneniz.
Yeah.
Bu
<laughs>
So what do you feel about this performance?
muhteşem maestroyla ilk kez bir aradasınız.
It's great fun. The whole...
How did you decide to be a part of this?
Nasıl hissediyorsunuz? Nasıl bu orkestranın bir parçası olmaya karar verdiniz?
Well, I had to audition first. I had to audition for Rona.
Yeah.
Bir denememiz oldu aslında.
I sang a couple of songs in the audition and we had a
Wonderfully.
Birkaç parça birlikte icra ettik.
chat, and I think it was about whether the personalities would work together on stage and things. I think we got on very well in the audition, didn't we?
Kişiliklerimizin uyuşup uyuşmayacağını baktık ve gerçekten o deneme harika geçti.
And it's been lovely. We had a very short rehearsal period because it was Before Christmas, so we hadn't had much time, but working with the six dancers and the choreographer Alex, they're all amazing, and the orchestra are fantastic.
Christmas'tan önce bir araya gelmiştik. Çok fazla vaktimiz yoktu hazırlanmak üzere. Koreograflarımız gerçekten harika bir iş çıkarttılar.
So I think as a whole, it's nice to bring all the different aspects to one show, dancing and singing and the orchestra and Rainer with his jokes.
Farklı unsurların bir şovda bir araya gelmesi, dansın, orkestranın ve tabii ki şakaların harika.
<laughs> So yeah, it's great. It's really, really exciting.
That's a nice thing. There's so much, I think, in our show.
Çok heyecan verici buluyorum.
It should appeal to everybody, I
Benim için de gerçekten sizinle
Yes,
think. Yeah.
birlikte sahne almak çok
absolutely.
Yeah.
heyecan verici.
Energy.
Yes,
Fine
Enerji değil mi?
definitely.
to hear that.
Yeah.
Evet, kesinlikle böyle.
And I was one of the audience last year, and it's really amazing show.
Geçen sene ben de izleyicilerden bir tanesiydim ve gerçekten de muazzam bir gösteriydi.
So it's extraordinary for classical music world, I think.
Sıra dışıydı, olağanüstü idi ve klasik müzik dünyası için de farklı bir yaklaşım olduğunu söyleyebilirim.
So what do you plan for this year? Will there be surprises for us?
Bu yıl için planınız nedir?
Well,
Will there be something
Bize
yes.
special to Turkish audience?
sürpriziniz olacak mı bu akşam?
Of course there'll be surprises, but if I told you what they were, they won't be surprises.
Neler söyleyebilirsiniz? Tabii ki sürprizler hazırladık ama öncesinde bu sürprizleri söylersek artık sürpriz olmaktan
So, but what we do is we have in the show is the orchestra.
I will keep it.
çıkarlar.
Oh, okay.
Gizli tutacağız, aramızda kalacak bu geceye ilişkin söyleyecekleriniz.
It's we have the orchestra, of course, we have Samantha, and we have all the music.
Bir orkestramız var tabii ki.
There are about 20 pieces in our show, 20
Samantha yer alacak
20 people.
separate pieces of music, over 20 in fact.
yanımızda. 12 parça olacak, belki 12'den fazla parça olacak.
And some of them are serious and just plain beautiful, and some of them are very light and full of comedy on the stage with the dancers and also Samantha's
Gerçekten bazıları çok güzel, bazıları ise çok hafif komedi unsuru
We will dance.
doing the, yes, real dancing, and
barındırıyor. Tabii dans da olacak.
Yes, we even dance
Dans edecek
we dance
together.
misiniz?
together.
Evet, biz bile birlikte dans edeceğiz.
That's the biggest comedy item in the whole piece.
Bu da gerçekten bütün komedi içerisindeki en komik an
And I go, oh, poof.
No, you're a good dancer.
olacak bizim dansımız.
You're a good dancer.
And we have some fun things with the orchestra, musical surprises, musical jokes, which we hope the audience enjoys.
Siz iyi bir dansçısınız, hiç öyle söylemeyin. Biz bu müzikalle aslında izleyiciyi şaşırtmaya çalışacağız, eğlendirmeye çalışacağız.
It's a funny thing to see the orchestra do comedy, really. And that's something that I have made a sort of speciality, and working with the orchestra in that way.
Orkestranın komedi yapması, mizah yapması gerçekten çok enteresan. Özel bir şey olduğunu düşünüyorum bunun.
And then I host the show, so I am the moderator and introduce the numbers.
Tabii ben moderatörüm, yani liderliğini üstleniyorum.
So I hope the audience feels like they're with us on the journey through the show.
Ve izleyicilerin de bu şova bize katılmasını istiyorum. Bu yolculukta bizimle olmasını istiyorum.
Actually, you are a conductor, writer, actor, a comedian as well.
Siz bir kondüktörsünüz, yazarsınız, aynı zamanda da komedyensiniz.
And I think you studied economics, you said.
Yes.
Ekonomi çalışmışsınız, yani ekonomi eğitimi almışsınız.
So how did you decide to be a musician? How did you decide to combine classical music with comedy as well?
Peki nasıl bir müzisyen olmaya karar verdiniz?
Well, do you know what?
Klasik müziği mizahi yönden algılamaya nasıl karar verdiniz?
Before we began this interview, we asked you how you got here.
I told all my story.
Başlamadan önce ben size sorabilirim aslında.
What?
Siz nasıl sunucu olmaya karar verdiniz?
So we're going to do the interview. But what you described was a story, was a process. It's never one decision.
Bir süreç aslında.
You say, this is the journey I'm going to make with my life.
Tek bir karar yok. Yani işte böyle bir yolculuğum oldu.
You start doing one thing, and then somebody says, oh, hey, what about this over here?
Bu noktada buna karar verdim
And you go in that direction, and you end up somewhere completely different from where you thought.
diyemem ama farklı yollar oluyorsunuz ve bu süreç içerisinde farklı bir
I studied economics.
It's fate.
yola evriliyorsunuz.
It's fate.
Kader mi peki?
That's the answer.
Evet, kader.
I studied economics, but I always pursued my music all the way through that life.
Cevap olarak bunu verebilirim. Ekonomi eğitimi aldım ama her zaman için müziği çok sevdim.
And when I finished at university, I went straight into music
Üniversiteden sonra müziğe dahil oldum.
with working in professional music.
Making. But the comedy started as a sort of hobby.
profesyonel anlamda müzik yapmaya başladım. Komedi de bir hobi olarak başladı benim için.
In London, there are many, many comedy clubs where you can go to see people stand on a
Londra'da çok fazla komedi kulübü var.
You have a stand-up show.
stage and stand-up show, yeah.
İnsanlar sahneye çıkarak stand-up yapıyorlar.
And I started doing that as a hobby, just completely independent.
Ben de stand-up yapmaya başladım ve tamamıyla hobi olarak başladı.
There's my music and there's my comedy, and they were just separate things.
İşte müzikle komediyi daha sonra bir araya getirdim, bu ayrı olan iki unsuru.
And then gradually I did more and more comedy, and I thought, this is what I really love, actually.
Giderek daha fazla komedi yapmaya başlamıştım ve bunu çok sevdiğimi anladım.
So I decided one fine day to stop doing music and become a professional comedian.
En sonunda da bir gün müziğe ara verdim ve komedyen oldum.
And then I wrote shows about music, and that led me to work with orchestras like today.
Sonrasında ise şovlar yazmaya başladım müziğe ilişkin olarak ve orkestralarla birlikte çalıştım.
So the music came back together with the comedy. But it's never a decision.
Dolayısıyla müzik hayatıma yeniden dahil oldu.
You said, how do you decide?
Ama bir karar değildi bu.
No one decides anything in their life.
Yani işte buna karar verdim ve bunu yaptım gibi bir durum söz konusu değil ne yazık ki.
It goes like a sort of a skiing, you know, you go down the slope and you hope you're aiming there, but you end up over there.
Yol içerisinde, yolculuk içerisinde siz de kendinizi buluyorsunuz.
That's what happened.
Good to hear that. Good to hear because
Bunu duymak gerçekten çok güzel çünkü herkes böyle bir şansa erişemiyor.
everybody hasn't that chance. If you know what you want to do in life and if you reach your
Yani ne yapmak istediğinizi bilmek hayatta önemli ve bir hedefe
goal or aim, it's good.
Yes.
erişmek gerçekten çok önemli.
It's really good. And you're happy there.
Evet, gerçekten çok güzel.
Of course. For me, it's what this means is that I am doing two things that I love the most:
Mutlu musunuz bulunduğunuz yerden? Evet, çok mutluyum. İki şey yapıyorum ve bu
Yeah.
music and being, I hope, entertaining the audience with comedy.
iki şeyi de çok seviyorum. Biri müzik, diğeri ise komedi. Bu ikisini de çok seviyorum. İnsanları komediyle eğlendirmek çok hoşuma gidiyor.
I would never have thought that was possible when I started with the music or when I started with the comedy.
Bunun mümkün olduğunu daha önce düşünmezdim müziğe başladığım zaman.
I didn't think ever I could bring them together.
Asla bu ikisinin yan yana geleceğini düşünmezdim ama şu anda bu iki unsur da yan
And that now that I can, it's a great pleasure.
Yeah, it's really pleasure.
yana gelebiliyor. Gerçekten çok büyük bir mutluluk.
And what do you think about this combination of classical music and comedy?
Peki bu kombinasyonla ilgili, birleşimle ilgili ne düşünüyorsunuz?
I think for this kind of concert, it works really well.
Yani komedi ve müzik.
I mean, I'm from quite a straight classical opera background, and
Bence çok iyi olduklarını düşünüyorum bir arada. Ben aslında
I guess so.
yeah, I mean, I've spent all my life focusing on being an opera singer, and I've had singing lessons since I was really, really young, and it's always been focusing on the singing.
klasik opera geçmişine sahibim. Her zaman opera şarkıcısı olmak istedim ve bu yönde eğitim aldım genç yaştan itibaren.
But I started off my career singing a lot of Gilbert and Sullivan, which has a lot of comedy and a lot of dialogue in it.
Fakat kariyerime daha sonrasında komediyle de devam ettim.
So I think it's quite nice to have that, and I think it appeals to the audience sometimes a bit more, and it opens up the world of classical music and opera to maybe different people that might not come and see these kind of
Diyaloglar dahil oldu müziğe. Gerçekten bunun izleyici için de çok harika bir şey olduğuna inanıyorum. Klasik müzik dünyası gerçekten
Maybe younger generation.
concerts. Exactly, yes.
bunu farklı algılayabilir ama özellikle
And certainly the older generation like it as well, don't they? Yeah.
Yeah, absolutely.
gençlerin bunu
You've got to, yeah.
<laughs> Yeah, so I think it's great.
sevdiğini, bu tarzı beğendiğini düşünüyorum.
You know, it's always good to expose classical music and opera to as many new people and new audiences as possible.
Her zaman için klasik müziği, operayı daha çok insana ulaştırmak gerçekten harika bir şeydir.
And if the comedy helps that, then it's great.
Yeah, I believe so.
Komedi de buna yardımcı oluyorsa ne mutlu bize.
And I thank you so much for joining me.
Çok teşekkür ediyorum bize katıldığınız için.
And tonight it will be amazing.
Bu gece gerçekten harika olacak.
Can I do my Turkish again?
Please, if you want to say something to Turkish people.
Peki Türkçe mi yeniden deneyebilir miyim acaba?
Merhaba, iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Oh, hoş geldiniz. Ben Reyna, ben İngiltere'den geliyorum.
Geliyorum.
Geliyorum. Almost there.
Great.
Başardım.
It's just a rehearsal.
It's just a rehearsal.
Bu bir prova.
Come to the show and I'll get it right.
Evet, bir prova. Akşamki şova katılın, harikasını, daha iyisini yapacağım.
Thank you so much. And last sentence for Turkish audience or message for them do you have?
Çok teşekkürler. Son cümlenizi alalım. Türk izleyicisi için bir mesajınız olur mu acaba?
I hope they enjoy the show. We hope to bring lots of joy and excitement and wonderful music to any audience this evening, so I hope they enjoy it.
Umarım gösteriden çok memnun ayrılırlar. Harika bir müzik bekliyor onları bu gece. Umarım çok severler.
We hope so. Thank you so much.
Biz de umuyoruz.
Thank you.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, bu akşam İş Sanat sahnesinde çok özel bir performans. Johann Strauss Orkestrası Şef Rainer Hirsch yönetiminde ve Samantha Hay eşlik ediyor. Olağanüstü bir gece olacak. Biz şimdiden ki iyi keyifler, müziğin keyfini çıkarın diyoruz ve